Legolar Ağaç Evinde. İyi seyirler. Daniel, Daniel, hadi gel Daniel. Of of of, geliyorum. Hani dememiş miydin erkekler kızlardan daha hızlı yürür diye? Kim demiş ya, ben öyle bir şey söylemedim. Evet evet, kesinlikle söylemedin. Hadi gel içeri geçelim. Tamam. Ne yapalım? Bilmem, sen ne istiyorsun onu yapalım. Tamam, sen ee, istediğini yap ya da şu kitap şeyine bakalım. Gizli kitabımız var ya. He, tamam hadi bakalım. Tamam. Niye burada kitap yok? Nasıl yani? E işte burada kitap yok. E, burada olduğundan emin misin? Evet, iyice ara, iyice iyice. E, peki nerede bu şey ya? Hmm. Koyduğun yerde yok mu ya? Oh, peki aşağı in o zaman. Niye ben şuraları toparlayayım yani? Kapakları kapatayım öyle geleyim. Peki. Acaba kitap nerede olabilir ki? Bilmiyoruz ki daha. Oraya koyduğumdan emindim. Hatta en, sen de koyarken gördün Daniel. Hmm, aynen. Bir dışarı çıkıp bir e, arama falan yapalım mı? Tamam. Acaba kitap nerede ya? Neyse, tanıdıklarımıza teker teker soralım. Tamam. Hemen yola çıkalım. Tamam. Aa, çocuklar merhaba. Merhaba Emma abla. Merhaba Emma abla. Ne yapıyorsunuz burada? Şey biliyorsundur. Ee, bizim bir tane pembe kapaklı böyle biz e, Mia'yla resim çizdiğimiz bir tane defter gibi bir şey var ya, biliyorsundur zaten. Evet evet biliyorsundur, biz sana söylemiştik. Hmm, sanki hatırladım. Ee, ama en son e, size geldiğimde çocuklar e, Şu hazinenizin olduğu tarafta görmüştüm ben. Hmm, ondan başka görmedin mi Emma abla? Hayır çocuklar. Neyse benim daha işlerim var. Pazara falan gideceğim. Hmm, tamam o zaman. Sen işlerini hallet Emma abla. Evet Emma abla. Görüşmek üzere çocuklar. Görüşmek üzere Emma abla. Görüşmek üzere Emma abla. Of of ne yapacağız ya? Bilemiyoruz da. Aynen hadi. Şu, şu tarafa doğru gidelim. Daniel, hep ben hızlı gidiyorum. Sen habire yavaşsın. Ne yapayım? Yürümek bana göre değil ki. Of, bu benim düşengeçliğim. Zaten sen hep düşengeçsin. Aa, Cookie abla. Efendim çocuklar. Biliyorsundur herhalde bizim e, Daniel'le resim çizdiğimiz pembe defter, kapaklı pembe defter. He, e, ondan mı bahsediyorsunuz? Evet evet ondan bahsediyoruz. Ben onu hiç görmedim. Bende de değil yani. Siz benim yanıma geldiğinizde sizin evinizde görmüştüm. Ondan başka görmedim yani. Oh, pekala. Biz gidelim hadi. Mia. Tamam biz tekrardan geliriz. Tamam çocuklar. Of of bir türlü bulamadık şu kitabı ya. Aynen nasıl bulacaksak artık. Ah aynen arkadaşım ah. Şu kitabı nereye koyduysak bulamıyoruz. Aynen. Bulamazsak artık ben ağaç evine mine gelmem. Ben de ya ben de hiç gelmem gerçekten. Hadi gel ağaç evine gidip arayalım. Tamam. Aa, hani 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 erkekler yavaştı. Of vazgeçtim. Sen kazandın. Aa, teşekkürler teşekkürler. Övgüler için artı on T L daha alırım. Of, ne övgüsü ne T L'si. Hadi içeri giriyoruz. Ah tamam. Of of bu kitabı da bulamıyoruz ya. Aynen aynen. Nerede bu kitapta? Ee, içine güzel yazılar ve resim çizelim.
Aynen, hadi bir gel bahçeyi arayalım. Peki Mia. Çabuk olalım da bu kitabı bulalım hemen. Aynen, gün bitmek üzere. Kaç saattir arıyoruz. Aynen. Mia ben kaykayla arayayım, sen de yaya halinde. Ben kaykayıma bindim bile. Kaykayım şekil, önümden çekil. Ya komiklik sırası değil ama en önemlisi, en önemlisi kitabı bulmak. Eh doğru. Ana ben kaydım. Nasıl? Aa, bu sefer de değişik bir hale aldım. Of, hadi şaka değil sıra. Hadi arama zamanı. Ben şu tarafı arayayım. E ben de öyle rastgele arayayım o zaman. Rastgele. Rastgele. Hmm. Nerede olabilir acaba bu kitap? Hmm. Benim bunny'miş, bunny yanında olamaz. Mik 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 mik. <laughs> Çok tatlısın gerçekten. Ama şimdi nerede olabilir bu kitap? Şuraya arayayım. Üç. Kaykayla da kaymak bir değişik sıkıcı olmaya başladı. Şu kaykayımı çıkartayım. Şöyle fırlatayım bir yere. Ee, ben de yaya olarak aramaya devam edeyim. Bir de yere yüzüstü çakılmasam. Hmm. Aa! Mia kitabı buldum sayılır. Yani sen kendi gözlerine bak. Nerede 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 nerede? Oy ben de yer yüzüstü çakıldım yere. Baksana burada. Bakayım. Aa, aradığımız kitap burada. Ah evet. Hemen alalım şu kitabı buradan. Hemen yerine koyalım bu kitabı. Ben hemen yerine koyup geliyorum ya. Peki. Evet, şöyle şunu. Şöyle düzgünce, tabii yere düşürmeden, kırmadan. Şöyle güzelce, şöyle nazikçe şöyle koyuyoruz. Evet koyduk. Hadi Mia'nın yanına. Geldim. Hoş geldin. Oh, sonunda aradık aradık. Sonunda bulabildik. Aynen. Arkadaşlar bu videoyu kırk aboneye özel çektik. Evet. E, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sonunda kırk aboneye ulaşabildik. Tabii sizin sayenizde. E, birazcık kırk aboneye ulaşmamız birazcık uzun sürdü ama yine de ulaşabildik. Hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.